Gaz çalışmaları şehrimizde sosyal ve ekonomik anlamda kazanımları da beraberinde getirecektir. Erzingaz olarak hedefimiz şehrimizin modern doğalgaz altyapısı ile hava kirliliği sorunu olmayan çağdaş ve yaşanabilir kimliğe kavuşmasıdır. Bu hedefimize ulaşmak için en önemli aşamalardan biri olan Ahmediye'den gelecek olan BOTAŞ iletim hattının da bir an önce bitirilmesini ümit etmekteyiz. Sözlerimi noktalarken her zaman yanımızda olan sayın milletvekillerimize,
Daire müdürü arkadaşlarım, kıymetli misafirler, aziz hemşehrilerim, bugün biraz evvel konuşan çok değerli belediye başkanımızın ifade ettikleri gibi hakikaten böylesine Erzincan açısından çok önemli bir altyapı eksikliğinin giderilmesinde çok önemli yeri olan doğalgazımızla ilgili temel atma töreninde hep birlikte bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli bürokratlarımız, daire müdürlerimiz, aziz hemşehrilerim, basınımızın değerli temsilcileri, bu anlamlı günde, bu tarihi günde, bu onur gününde, bu sevinç gününde, bu baht gününde, bu mürüvvet gününde sizlerin sevinçlerini paylaşarak sevgiyle, saygıyla huzurunuzu selamlıyorum.
Var, o bağlı mı orası? Bağ var, bağ var orada. Aldınız mı?
Biraz daha.
Abi bir dakika.
Eski dönercilerden şunu aldım.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ olasın.